Öğrenmek Türkiye'de çok az insanın hakkında bir şeyler bildiği ve bir o kadar az insanın da araştırdığı bir kavram. Çoğumuz bir konuyu öğrenmenin hangi metodun kullanıldığından bağımsız, tamamen harcanan süreye ve zekaya bağlı olduğunu düşünüyoruz. Kabul etmek gerek, bu etkenlerin de yadsınamaz bir etkisi var. Fakat öğrenmek sadece bu etkenlere bağlı değil. Çok çalışmasına rağmen başarısız olan birçok insan var. Haliyle bunu tek başına çalışma süresine bağlayamayız. Zeka dersek, toplum içinde I Q değerleri nasıl bir dağılım gösteriyorsa, çok iyi üniversiteler içinde de benzer bir dağılım söz konusu. I Q'su elbette ortalama üstü olmasına rağmen kendi içinde I Q'ları birbirinden fazlasıyla farklı insanların oluşturduğu bir kümede, yani üniversitede, sınavlarda başarılı olmanın sadece I Q ile alakalı olmadığını görüyoruz. O zaman akademik başarıyı etkileyen bir diğer faktör nedir? Yöntem. Hem de diğerlerine kıyasla çok daha büyük bir yüzdeyle. Bu video serisi akademik başarıya etkisi deney ve gözlemlerle kanıtlanmış çalışma metodlarını tanıttığım bir seri. Çalışmanın nasıl olması gerektiğinden, ne sıklıkla olması gerektiğinden ve faydalı sandığımız fakat tamamen zaman kaybı olan yöntemlerden bahsedeceğim. Serinin ilk videosuysa çalışılan süreden alınan verimi iki kata kadar arttıran bir yöntem. Aralıklı tekrar. Daha rahat takip edilebilmesi için videoyu kısımlara ayırdım. İlk kısımda aralıklı tekrarın ne olduğunu ve hangi bilimsel kavramlara dayandığını açıklayacağım. İkinci kısımda bu yöntemin aralıksız tekrara kıyasla ne kadar başarılı olduğunu grafiklerle ve örnek deneylerle göstereceğim. Üçüncü kısımda ise bu tekniği hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizle ilgili internet üzerinde bulunan popüler çözümlerden ve uygulamalardan bahsedeceğim. O zaman birlikte aralıklı tekrar yöntemini tanıyalım. Aralıklı tekrar nedir? İnsan doğası gereği öğrendiği şeyleri bir süre sonra, ki bu sandığımızdan çok daha kısa bir süre, unutmaya meyilli bir canlı. Bunu fark eden psikolog Hermann Ebbinghaus bin sekiz yüz seksen beş yılında unutma eğrisi denilen ve insanın öğrendiği şeyleri unutma sürecini kabaca özetleyen varsayımını ortaya atıyor ve aynı zamanda formülize ediyor. Bu varsayıma göre öğrenilen bir bilginin sadece bir saat sonra yüzde ellisi, bir gün sonra yüzde yetmişten fazlası ve bir ay sonra neredeyse yüzde yetmiş beşi kaybediliyor. Tabi bu oranlar bilginin önemi, öğrenmeye hazırlık aşaması ve zeka gibi faktörlerle değişse de öğrendiğimiz bilgileri hızlı bir şekilde unuttuğumuz bir gerçek. İşte bu noktada aralıklı tekrar metodu karşımıza çıkıyor. Bu metot uzayan aralıklarla tekrar edilen bir bilginin tekrar hatırlanmasının dışında daha uzun bir süre daha az kayıpla muhafaza edileceği prensibi üzerine kuruluyor. Grafikte de görüldüğü gibi doğru aralıklarla yaptığımız her tekrar unutma hızını yavaşlatıyor. Yani grafiğin eğimi sıfıra yakınsıyor ve uzun dönemde elimizde kalacak yüzdeyi arttırıyor. Peki bu metot bize tam olarak neyi öneriyor? Aralıklı öğrenme, öğrenilecek bir konunun baştan sona kusursuz bir şekilde öğrenmeye çalışılmasındansa, mesela tek seferde konuyu on saat çalışmak, parçalara bölünüp zaman içinde tekrar edilecek bir şekilde öğrenilmesinin çok daha faydalı olacağını iddia ediyor. Yeterince ikna edici gelmediyse ve hala her şeyin salt zeka ve çalışma süresiyle alakalı olduğunu düşünüyorsanız, olayın sadece bu ikisiyle alakalı olmadığını göstermek için harika bir makale buldum. Cornell Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada Amerika'nın en üst seviye okullarından biri olan U C L A'den öğrenciler seçiliyor. Yani University of California, Los Angeles.
U C L A Türkçe'ye çevrilir mi ya? Kaliforniya Üniversitesi. Ucla, Ucla, Ucla Üniversitesi. Uzun bir süre ben onların bir marka olduğunu ve herkesin kazağını ve tişörtünü falan giydiğini zannediyordum. Bu da böyle küçük bir itirafım olsun. Neyse, devam edelim. Bu öğrencilerin önüne flashcard denilen, ön tarafta tanım, arka tarafta cevap olan toplamda kırk tane kart konuyor. dört gün boyunca her seansta ilk yirmi kartın tamamını aralıklarla çalışmalarını ve her kartı iki kere tekrar etmeleri isteniyor. Son yirmi kart ise günlere bölüştürülüyor ve her güne beş kart gelecek şekilde dağıtılıyor. Ardından da bu kartların her birini sekiz tekrar yapmalarına izin veriliyor. dört günün sonunda öğrenciler her iki kart grubunu da yüz altmışar kere tekrar etmiş oluyor. Yani aslında toplam tekrar ve haliyle çalışma süresi aynı. Fakat sonuçlar geldiğinde aralıklarla tekrar edilen kartların yüzde elli beşi hatırlanırken tek seferde tekrar edilen kartların ilk iki günündekiler yüzde yirminin altında kalıyor. Üçüncü gün yüzde yirmi, dördüncü gün ise yüzde otuz beş bandında hatırlanıyor. Bunların da ortalamasını aldığımızda son yirmi kartın ortalaması yüzde yirmi iki oluyor. yüzde elli beş ve yüzde yirmi iki. Arada muazzam bir fark var. Sonuç olarak ecnebilerin mass learning dediği tek seferde öğrenip geçmektense aynı bilginin tek seferde daha az çalışılıp zamana yayılması iki kat daha etkili. Tekrar etmemiz gerekiyor ve bu düşündüğümüzden çok daha faydalı. Ya da diğer yöntem düşündüğümüzden çok daha faydasız. Peki hangi aralıkla tekrar yapmalıyız? Sabit aralıklarla mı yoksa artan aralıklarla mı? Tekrar aralığı konusunda farklı rakamlar olsa da yapılan araştırmalar artan tekrar aralıklarının sabit tekrar aralıklarına kıyasla akademik başarıya daha yüksek bir etkide bulunduğunu gösteriyor. Bir araştırmada öğrenciler üç gruba ayrılıyor ve bir konuyu üç seansta çalışmaları isteniyor. Gruplardan biri her tekrarını on gün arayla yaparken bir diğer grup beş ve on gün arayla, son grupsa tekrar yapmaksızın tek bir seansta diğer gruplarla toplam aynı süreyi çalışıyor. Bir ay sonra yapılan bir testte ise artan aralıklarla tekrar yapan grup yetmiş beş puanla en yüksek skoru elde ederken hemen ardından elli yedi puanla sabit aralıklarla tekrar yapan grup ve sonra otuz beş puanla da tek seferde çalışan grup geliyor. Sonuç olarak tekrar artan aralıklarla yapmak sabit aralıklarla yapmaya kıyasla daha etkili. Bu noktada genel olarak tavsiye edilen aralıksa on dakika, bir gün, üç gün, bir hafta, bir ay ve altı ay şeklinde. Tabii bunlar kanun değil. Organize etmek için kendinize göre düzenleyebileceğiniz bir aralık. Program yapmak size nasıl kolay geliyorsa o şekilde düzenlemeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Ayrıca çok detaylı araştırmadım ama şu bilgiyle dipnot olarak geçmek istiyorum. Nasıl Öğreniriz kitabının yazarı Benedict Carey, kitabında bir bilginin bir miktar unutulup tekrar hatırlanmasının unutulmasına izin verilmeden tekrar edilmesine kıyasla çok daha verimli bir metot olduğunu söylüyor. Maalesef kaynakçaya gidip referans gösterdiği makalelere bakamadım ama eğer ilginizi çektiyse araştırmak için size bir göstermek istedim. Pratik uygulamalar. Dediniz ki tamam Buğra. Biz zaten senin sözüne güvenirdik de bilim milim deney meney bir şeyler söyledin, bizi iyice ikna ettin. Ama biz bunu nasıl organize edeceğiz? Sonuçta tek bir ders yok. Tek bir ders olsa bile tek bir konu yok. Haliyle bu iş kolayca çorbaya dönebilir. Haklısınız, bu konuda sıfırdan bir sistem kurmak çocuk oyuncağı değil. Ama kendi kullandığım ve internette gördüğüm popüler sistemleri deneyebilirsiniz. O zaman basit ve verimsizden karmaşık ve verimliye doğru tüm sistemleri sıralayalım. İlk yöntem: Kutular. Kutular yöntemi bence aralarında en basiti. Sistemi muhtemelen size bir şeyler ezberletmeye çalışan bir hocanızdan duymuşsunuzdur. Birkaç tane kutu alınır. Kutulardan biri her gün, biri iki günde bir, biri üç günde bir, biri haftada bir ve biri de ayda bir olacak şekilde sınıflandırılır. Herhangi bir kart çekilir. Eğer kartta yazılan bilgi net bir şekilde hatırlanıyorsa bir sonraki kutuya taşınır. Bunun sonucunda da tekrar sıklığı azalır. Eğer unutulduysa bir önceki kutuya düşerek tekrar sıklığı artar. Tabii iki bin yirmi bir yılındayız. Bunu kutuyla yapmaktansa hayali bir kutuyla kağıt kalem üzerinde de yapabilirsiniz ya da mobil ve masaüstü uygulamalardan da faydalanabilirsiniz. Bunlardan Y K S'ye hazırlanırken kullandığım ve aşık olduğum Quizlet. Quizlet Türkçe arayüze sahip ve Türkçe konuşan kullanıcılar arasında diğer uygulamalara kıyasla daha popüler. Quizlet içinde kartlar oluşturulabilir. Oluşturduğunuz kartları sistemin sizin yerinize kutu metodlamasını sağlayabilir. Evet, artık böyle bir fiil var. Az önce ben buldum. Ve isterseniz kartlarınızı insanlarla paylaşabilirsiniz. Ücretli ve ücretsiz seçenekleri olsa da ben edebiyat kitaplarını ezberlerken ücretsiz versiyonunu kullanmıştım ki gayet de yeterli olmuştu. Ayrıca Quizlet bir flashcard uygulaması olsa da çoktan seçmeli testleri var ve bu testler de kutu metoduna benzer bir şekilde ilerliyor. Bir şeyler ezberlemeniz gerekiyorsa kesinlikle göz atılmalı. Bir diğer azıcık kullandığım ve kullanmaya devam ettiğim uygulama Anki. Türkçe arayüzü var gibi görünse de biraz problemli ama az buz İngilizceye aşinalığınız varsa altından kalkarsınız. Büyük oranda Quizlet'le benzer bir sistemi var. Ama Quizlet'i kullanıcı dostu olması açısından örnek gösterirsem Anki bu işin biraz daha zor ve ileri seviyesi gibi. Hem kartları hazırlarken hem de onların aralıklarıyla ilgilenirken size bir sürü ayar sunup sizi özgür bırakıyor ama bu bir nevi sistemin karmaşıklaşmasını sağlıyor. Yapabileceğiniz çok fazla şey var ama kullanmayı öğrenmek için biraz kurcalamanız gerekebilir. Ayrıca bunların yanında henüz kullanmadığım birçok ücretli ve ücretsiz uygulama var. İnternette küçük bir aramayla ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Hepsine göz atmanızı tavsiye ederim. İkinci yöntem, ileriye planlama. İleriye planlama aslında her zaman yaptığımız planlamanın aynısı. Herhangi bir takvimi alıp konuyu ilk çalıştığınız tarihi ve revizyon tarihlerini oraya ekliyorsunuz. Mesela konuyu ayın birinde öğrendiyseniz ilk tekrarı ayın dördüne, bir sonraki tekrarı ayın on ikisine koyuyorsunuz. Basit, programlı fakat biraz vakit kaybettirebilir. Bu tarz programlar çok kolay aksar ve bir anda kendinizi sürekli program güncellerken bulabilirsiniz. Sonuçta ilk aksama tüm revizyon tarihlerini aksatacağı için zırt pırt bunu değiştirmeniz gerekiyor olacak ve bir yerden sonra kesinlikle vakit kaybettirip can sıkacaktır. Açıkçası keyfim ve kahyası biraz başına buyruk olduğu için tercih ettiğim yöntemlerin başında geldiğini söyleyemem. Üçüncü yöntem, geriye planlama. Bu yöntem planlama yaparak kullandığımız ikinci yöntem. Türkçe çevirisini ben uydurdum tamamen. İnternette arayıp bulmaya falan çalışmayın. Sistemi açıklamak gerekirse tersine bir program yapıyoruz. Yani yapmayı planladığımız şeylerden çok gün sonunda yaptığımız şeyleri ve çalışmamızın nasıl gittiğini not alıyoruz. Mesela elimizde üç konu olduğunu varsayalım. Normal bir takvime kıyasla satırlarımıza tarihler yerine konuların isimleri bulunacak. Çalışmalarımızı ilgili konunun bulunduğu satıra not edeceğiz. Mesela konu biri çalıştıktan sonra çalışma tarihimi ve kaçıncı çalışmam olduğunu not alıyorum. Konu bir, birinci gün tekrarı mesela.
Ardından tekrarın nasıl gittiğine göre renklendiriyorum. Kolay geçtiyse yeşil, orta geçtiyse sarı, berbat bir günse kırmızı. Renklendirmenin mantığı şu: iyi öğrendiğinizi düşündüğünüz bir konuyu tekrar tekrar çalışmak bir noktadan sonra vakit kaybı olacağı için yeşil konuların çalışma aralıklarını daha yüksek bir sayı belirleyip kırmızı renkli konuların çalışmalarını daha sık tutuyoruz. Böylece iyi olduğumuz şeylerde oyalanarak kendimizi kandırmaktansa gerçekten ihtiyaç duyduğumuz şeylere ihtiyaç duyduğumuz vakti ayırıyoruz. Aynısını konu iki ve üç için de yapıyoruz. Her günün başında elinizdeki konu listesine göz atıyorsunuz ve nerede eksik olduğunuzu, neyin revizyon tarihinin geldiğine bakıp ona göre bir karar alıyorsunuz. Son ve çok önemli bir nokta. Artık tekrar yapmanın önemini, ne sıklıkla yapmamız gerektiğini ve bunu hangi şekillerde organize edebileceğimizi biliyoruz. Ama hala çok çok önemli bir konuyu konuşmadık. Ders nasıl çalışılır, tekrar nasıl yapılır? Yani tekrar dediğimiz şey nedir? Sizi bir hafta kadar bildiğiniz çalışma yöntemiyle aralıklı tekrar metodunu harmanlamaya bırakıyorum. Haftaya nasıl ders çalışılması gerektiğini ve farklı metodların ne kadar etkili olduğunu incelediğim bir video paylaşacağım. Takipte kalmak için abone olmayı, destek olmak için beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Phew.